Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu turuncu çantamın yapımını anlatacağım. Instagram hesabımda çokça soruldu bu çantanın tarifi. Aslında YouTube'da birçok arkadaşım çekmiş ama sizler benden istediğiniz için ben de sizleri kırmak istemedim. Bugün sizlere bütün detaylarıyla bu çantanın yapımını anlatacağım. Öncelikle çantamda kağıt ip kullandım arkadaşlar. Sarılmış ip kullanmadım. Siz dilerseniz kullanabilirsiniz. Bu çantamda ben çile halinde aldığım ipleri yumak haline getirdim. Şurada çalışacağım modelin rengi bakın bu şekilde yumak haline getirdim. Ördüm. İpimde yumuşatma yapmadım. Direkt sarıp örmeye başladım. Tığım 3 milim 5 numara arkadaşlar. Tulip mint kullanıyorum. Kağıt iplerde en çok tavsiye ettiğim tığ bu. Çünkü kağıt ipin örümü zor olduğu için bu tığda işimiz oldukça kolaylaşacak. Bir de bu çantaya yaklaşık 450-500 gram kadar ip yeterli olur. Şimdi çantamızın tarifine başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben tabanımı yapmıştım. Bu tabanın tarifini de videonun altına ekliyorum. Siz de oradan bakarak yapabilirsiniz. Modelimiz 4'ün katları olduğu için tabanınızı yaparken 4'ün katlarına gelecek şekilde ayarlayın ilmek sayısını. Mesela benim bu tabanımda ilmek sayım, yani kenar ilmek sayım 136. Siz de ona göre ayarlayabilirsiniz. Daha küçük ya da daha büyük bir taban elde etmek istiyorsanız bu kenar sayılarını 4'ün katlarına denk gelecek şekilde ayarlarsanız iyi olur. Şimdi tabanımızı bitirdikten sonra arkadaşlar örneği kurmak için biz şurada bir sıra trabzan yapmamız gerekiyor. Bunun için de bir tane zincirimi çektim. Hemen yanındaki boşluğa ikili trabzan yaptım. Tekrardan arkadaşlar bakın tığımın üzerine alıyorum. İki seferde boşaltarak trabzanımı yapıyorum. Bu modelimiz trabzanın üzerine kurulduğu için tabandan sonra arkadaşlar böyle bir sıra trabzan yapıyoruz. Şimdi ben bu sırayı bitireyim arkadaşlar. Trabzanlarımı yapayım. Daha sonra örnek kurulumuna geçelim. Şimdi arkadaşlar ben tabanımdan sonra bir sıra trabzanlarımı yaptım. Bakın örnek kurulumumu yapmak için. Sıra sonuma geldim. Artık bu trabzanları yaptıktan sonra örnek kurulumuna geçiyoruz. Şuradaki trabzanın bakın tepe boşluğuna batıp ilmek kaydırmamı yapıp bağlantımı kuruyorum. Şimdi burada örneğe geçerken iki tane zincir çekiyoruz. Tığımızın üstüne ipimizi doluyoruz. Hemen önümüzde gelen trabzanın bakın arka kısmından sağ tarafından şöyle girip İpimi alıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Tığımın üstüne ipimi tekrar doluyorum. Bakın şu arada bir boşluk var. İlmek. İki trabzan arasındaki boşluğa batıyorum. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekip tekrardan aynı boşluğa yine ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üstüne ipimi alıyorum. Hemen sıradaki gelen trabzanın yine böyle arka kısmından batıp tekrardan bir üçlü trabzan yapıyorum. Şu dıştaki trabzanlar üçlü, ortadaki ikili olacak arkadaşlar. Tığımın tepesini alıyorum tekrardan. Bakın arada bir tane trabzan bırakıyorum. Hemen yanındaki trabzanı tekrar arka boşluğundan batıp yeni bir üçlü trabzan yapıyorum. Tığımın tepesini alıyorum. Ara boşluğa batıp yine ikili trabzanımı yapıp bir zincir çekip tekrardan aynı boşluğa ikili trabzanımı yaptım. Tığımın üstüne aldım. Hemen sıradaki gelen trabzanımın arka kısmından batıp bu defa üçlü trabzanımı yaptım. Bakın örneklerimiz oluşmaya başladı. Biraz daha büyüdüğünde zaten hiç karıştırmadan, hiç şaşırmadan öreceksiniz. Tığımın tepesine tekrardan aldım arkadaşlar. Yine arada bir boşluk bıraktım. Bir trabzan, hemen yanındaki trabzanın arka kısmından batıp üçlü trabzanımı yapıyorum. Hemen aradaki boşluğa bakın, burada bir boşluk var. İlmeğimin arasına batıp ikili trabzanımı yapıp zincirimi çektim. Aynı noktaya tekrardan ikili trabzan yapıp sıradaki gelen trabzanımın arkasından batarak üçlü trabzanımı yaptım. Boşluğumu bıraktım. Bu şekilde arkadaşlar, bakın bu arkadan aldığımız trabzanları 3 seferde boşaltıyoruz. Bu araya battığımız, bakın ilmeğin altındaki ara boşluğa battığımız trabzanları ikili yapıyoruz. Hemen sıradaki gelen trabzanımın da arkasından alıp son üçlü trabzanımı yapıp motifimi kurmuş oluyorum. Bakın ben buraya 4 tane motif kurdum. 1, 2, 3, 4 tane motif.
Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı da bu şekilde devam ettiriyoruz. Son kez bir daha anlatayım. Aradaki boşluğu boşta bir tane trabzan bırakıyoruz. Hemen yanındakinin arka kısmından alıp üçlü bir trabzan yaptık. Bakın arkadaşlar yanında bir ilmek var. Onun ara boşluğuna ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar aynı boşluğa yine ikili bir trabzan yaptım. Sıradaki gelen trabzanımı yine üçlü trabzanımı yaparak bir motif daha kurmuş oldum. Bu sırayı bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Sıranın sonuna geldiğimizde nasıl bağlantı kurduğumuzu, yeni sıraya nasıl geçtiğimizi anlatayım sizlere. Evet arkadaşlar, bakın şuradan başladım. Bu sıramı ördüm. Sıra sonuma geldim. Hemen devam ediyoruz. Son motifimi yerleştiriyorum. Daha sonra yeni bir sıraya nasıl geçiyoruz onu göstermek istiyorum. Son trabzanımın tepesine de üçlü trabzanımı yapıp buradan sonra artık bağlantımı kuruyorum arkadaşlar. Bakın burada bizim üçlü bir trabzanımız vardı. Hemen onun arkadaşlar tepe boşluğuna batıp ilmek kaydırmamı yapıp bağlantımı kuruyorum. İki tane zincirimi çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın arkadaşlar artık bizim bu etaptan sonra şu dış tarafta yaptığımız üçlü trabzanlarla işimiz yok. İç tarafta yaptığımız ikili trabzanlar var diye onların hemen arka boşluğundan girip bakın böyle bu yaptığımız ikili trabzanların tepesine yine biz üçlü bir trabzan yapıyoruz. Hemen bu ara kısmına, ara boşluğuna ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Aynı boşluğa tekrardan ikili trabzanımı yaptım. Bakın burada yaptığımız ikili trabzanlardan biri buydu, biri buydu. Hemen bunun arkasından alıp yine üçlü trabzanımı yapıyorum. Tığımın üzerine doluyorum. Arkadaşlar hemen geliyorum buradaki motifim bakın. Zaten burada V şeklinde ikili trabzanlarımızın yeri belli. Yani iç kısımda kalan şöyle bakın kısa olan trabzanlarımızın arka kısmından alıyorum. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Hemen bunun ara kısmına yine kısa iki tane trabzan zincirimi çektim. Tığımın üzerine doladım.
Ve tekrardan üçlü trabzanımı yaptım. Bundan sonra örneğimiz hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Hiç farklı başka bir şey yok. Ne eksiltme ne arttırma. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakın buraya geldim zaten. Bu aradaki ikili şu en altta batmıştık ya hani iki tane trabzanı bir noktaya. O trabzanın arasına yine batıyoruz ikili trabzanlarımızı. Uzun olanları da şu kısımdan alarak devam ediyoruz. Yani daha fazla nasıl açıklayıcı anlatabilirim bilmiyorum ama umarım anlaşılır olur. Tığımın üzerine aldım. Bakın yine o arada yaptığım ikili trabzanın arka kısmından girip üçlü trabzanımı yaptım. Ara boşluğa ikili trabzan yapıyorum. Zincirimi çekiyorum. Bu ara boşluğa da iki tane ikili trabzanımı yapıp tekrardan bakın şu kısma batıp üçlü trabzanımı yaparak motifimi oluşturuyorum. Arkadaşlar bu sırayı da bu şekilde örerek devam ediyoruz. Ben sizler için bu sırayı da bitirip sıra başıma geldiğimde tekrardan nasıl birleştirme yapıyorum, üst sıraya nasıl geçiyorum bir kere daha gösterip artık ondan sonra bu kısımları bitirmek istiyorum. Bir kere daha o kısmını gösterdiğimde de artık çantanın bitişinde buluşuruz diye düşünüyorum. Nasıl bitiriyoruz? Biraz birkaç sıra ördükten sonra örnek belli oluyor arkadaşlar, kendini gösteriyor. Yani daha şu an pek bir şey belli değil ama birkaç sıra ördükten sonra örnek kendini göstermeye başlıyor. O kadar kolay, o kadar çabuk üreyen bir model ki çok keyif alarak yapacağınıza eminim. Herkesin de yapabileceğini düşünüyorum. Şimdi ben bu sıramı bitireyim arkadaşlar. Sıra sonunda buluşalım. Tekrar şurada nasıl bağlantımı kuruyorum, bir üst sıraya nasıl geçiyorum onu göstereyim. Ondan sonra çantanın bitişinde buluşuruz. Sıra sonuma geldim arkadaşlar. Burada son motifimi de yapıyorum. Biraz açıklayıcı çekmeye çalışıyorum ki herkes yapabilsin diye. Şimdi son motifimi de yaptım. Burada artık bağlantımı kuracağım. Yeni bir sıraya başlayacağım. Yine bakın arkadaşlar, bizim burada bir önceki şöyle bir trabzanımız vardı. Üçlü olan trabzanımız. Hemen onun tepe boşluğuna batıp İlmek kaydırmayla bağlantımı kurdum. İki tane zincirimi çektim. Bu sırada da yine aynı şekilde arkadaşlar üçlü trabzanlarla işimiz yok. Bu aradaki ikili trabzanlarla hemen bunun arka kısmından batıp yeni bir üçlü trabzanımı yapıyorum. Ara boşluğuna batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Yine ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın bir alttaki ikili trabzanımın arka kısmından batıp yeni sıramdaki üçlü trabzanımı yapıyorum. Bu örnek hep bu şekilde arkadaşlar. Eksiltme yok, arttırma yok. Yeni sıraya geçerken zor bir bağlantı noktası yok. Zorlanmadan yapabileceğinizi umuyorum. Şöyle bakın arkadaşlar. Modelim oluşmaya başladı. Hemen son bir model daha yapalım. Bundan sonrasını artık çekmeyeceğim arkadaşlar. Çantamı öreyim. Son sırada bir püf noktamız var. En son sırayı yaparken onu da göstereyim. Videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakın böyle başak başak buğday başağı gibi örüntü bir şeklinde çıkıyor. Modelim oluşmaya başladı. Hemen şurada turuncu çantamın da bir ölçülerini vereyim size. Bakın arkadaşlar. Neredeyse 44 santimlik bir çanta olmuş. Çünkü bu modelde bir açma söz konusu oluyor. Çantamın boyunu da arkadaşlar şu ilk sırada hani trabzan yapmıştık ya, o kısma kadar ölçtüğümde 31 santim oluyor. Oldukça kolay bir çanta. Şimdi ben çantamı bu ebat kısmını öreyim arkadaşlar. Şu son sırayı bitirirken bizim bir püf noktamız var. Şu son iki sırada tekrardan buluşalım. Evet arkadaşlar, çantamızı ördüm. Ben en üst kısımlara geldim. Şimdi iki sıra daha örüp çantanın yapımını sonlandıracağım. Son iki sırada bir püf noktamız var demiştim size. Hemen onu anlatmak istiyorum. Şurada bağlantımızı kuruyoruz arkadaşlar. İlmek kaydırma ile iki tane zincirimi çektim. Tekrardan arkadaşlar örgüme devam ediyorum. Şimdi buradaki püf noktamız arkadaşlar, bu ortaya ikili trabzan yaptığımızda araya bir zincir çekiyorduk. Bu zinciri yapmayacağız. Bunu yapmamamın sebebi de Bakın çantamızı, bu çantanın örneğinde şöyle bir açma oluyor tabana göre. Burada bir açılma oluyor. Şöyle V şeklinde, yani çok hafif V şeklinde çıkıyor. Bu zinciri yapmadığımız zaman da ağız kısmında toplanma oluyor. Dümdüz oluyor çantamızın görünümü. Bunu ben kendim deneyerek yaptım. Bir önceki turuncu çantanın bitiş kısmını sık iğne ile bitirmiştim. Hoşuma gitmedi. Söktüm tekrardan bu şekilde, yani örneğin kendisiyle bitirdim ama aralarda zincir çekmedim. Bu sırayı bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Son bir sıra daha yapacağız. Onda da aynı şekilde bu işlemi yapacağız. Daha sonra da çantamızı tamamlamış olacağız. Ben bu sırayı öreyim. Bir sonraki sıraya geçişi de göstereyim. Artık videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, aradan zincir çekmeden bir sıra ördüm. Sıra sonuma geldim. Tekrardan bağlantımı kuruyorum. Bakın aynı şekilde bir sıra daha örerek artık çantamı bitireceğim. Bunu yapmamızın sebebi çantamızın ağız kısmının daha derli toplu olmasıydı. Şimdi size ağız kısmının nasıl düz olduğunu, toparlandığını da göstereceğim. Biraz daha öreyim. Bu aralarda zincir çekmediğimiz için son sıra biraz zorluyor ama güzel oluyor bu şekilde de. Ben denedim çünkü öbür şekilde denedim. Böyle çok güzel toparladı çantanın ağzı. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bu sırayı da ördükten sonra arkadaşlar artık çantamız bitiyor. Bakın şöyle göstereyim size. Tripodumu çevireyim. Bakın böyle bayağı düz çıktı. Bu kısmı biraz daha böyle V şeklindeydi. Böyle aralarda zincir örmeden bitirince çok güzel toparladı. Bu da size verebileceğim güzel bir püf noktası olsun. Şimdi bu sırayı da ördükten sonra arkadaşlar çantamızı bitiriyoruz. Çantamın ölçülerini de vereyim sizlere. Hemen şurayı baz alarak ölçüyorum. Benim bu çantamda bakın 30 santim olmuş. Eni de 42 santim olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi bu sizin kullandığınız ipin kalınlığına, inceliğine göre değişiklik gösterebilir ya da elinizin sıkı ve gevşekliğine göre de değişiklik gösterebilir. Bu sırayı da bitirdikten sonra arkadaşlar aynen şuradaki bağlantı noktamı yapıyorum. Çantamı bitiriyorum. Bunun tepe kısmına bakın şu şekilde oluyor. Tığlama ya da başka bir işlem yapmıyorum. Bu şekilde bırakıyorum ben ama siz isterseniz farklı şekilde de bitirebilirsiniz. Tığlama ya da sık iğne de gidebilirsiniz ama ben sık iğneyi pek tavsiye etmiyorum. Bu çantanın bitişinde böyle hoşuma gidiyor benim. Şu şekilde bir kordon hazırladım ben buna. Siz yine dediğim gibi istediğiniz şekilde kordon kullanabilirsiniz. Deri aksesuar olabilir. Farklı örgüler örebilirsiniz. Bu kordonun yapımını da arkadaşlar bu tarifin altına çekip sabitleyeceğim. Tabanını da sabitleyeceğim. Oradan bakarak bu çantayı yapabilirsiniz. Bunu dikerken de şöyle ucunda kordonumu örerken şu şekilde arkadaşlar ip bırakıyorum. Sonradan düğüm yapmıyorum. Şöyle uygun bir yere astarladıktan sonra yüzeysel bir biçimde, yani şöyle hani şu şekilde bakın. Şöyle göstermek istiyorum. Şu an dikmeyeceğim. Böyle yüzeysel bir şekilde sabitliyorum, dikiyorum. Dikerken de bu şekilde ucu küt bir yün iğnesi kullanıyorum. Bununla katipleri, çanta kordonlarını dikmek çok kolay oluyor. Püskülleri de bununla sabitliyorum ben. Çanta için pompon yapımını da arkadaşlar ben YouTube kanalımda paylaşmıştım. Onu da Hasır Butik YouTube kanalıma bakıp oradan da bulup yapabilirsiniz. Benim size anlatacaklarım bu kadar. Lütfen eğer videom size verimli olduysa, güzel bir çanta elde ettiyseniz YouTube'da yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum.